Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı kapuska yemeği yapacağım. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağını tenceremize döküyorum. Ardından bir orta boy doğranmış soğan kavuracağız. İçine 2 diş sarımsak ilave ediyorum. 100 gram kıyma, kıymalar kavrulana kadar bekliyoruz. Yarım kaşık acı biber salçası, 1 kaşık domates salçası. Kavurmaya devam ediyoruz. 1 adet doğranmış kapya, 1 tatlı kaşığı tuz. Doğramış olduğum bir lahananın 1/4'i. Lahanalar yumuşadıkça üzerine ilave edeceğim. Şimdi diğer lahanaları ilave edeceğim. Biraz daha yumuşadıktan sonra suyunu ilave edeceğim. Biber salçası benim acıydı. Siz isterseniz tatlı biber salçası ile yapabilirsiniz. Acı sevmiyorsanız. Etli, kıymalı, sade olarak da kapuskayı pişirebilirsiniz. Bugün ben kıymalı tercih ettim. 2 bardak su ilave ediyorum. Lahanalar yumuşadıktan sonra bakarsınız. Suya ihtiyacı varsa biraz daha ilave edersiniz. Tuzu size az gelirse arkadaşlar tuz ilavesi de yapabilirsiniz. Şimdi lahanalarımız pişene kadar önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar içine 1 yemek kaşığı da pirinç ilavesi yapıyoruz.
Yemeğimiz pişti, servise hazır. Kapuska yemeği pişti, servise hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.